Hiçbir şeyim yoktu. Ve sonra bu işi buldum. Bu aileyi. Ama her şeyin bir sonu var.
Apar topar gittiğini duydum.
Bugünlerde her şey zor.
Peki ne yapacaksın?
Birçok hayat yaşadım ama geçmişimden kaçmaktan sıkıldım.
Orada olduğunu biliyorum.
Bunu bildiğini biliyorum. Yetişkinler gibi konuşalım mı?
Biz yetişkin miyiz?
Seni de görmek güzel kardeşim.
Eve neden döndün?
Bu yaz
Bitmemiş bir işimiz var. Her şeyin başladığı yere dönmeliyiz.
Şansa bak.
Bir şeyden eminim. Esaslı bir buluşma olacak.
hala oluyor. Aile tekrar bir arada.
Pişmanlamışsın.
Marvel stüdyolarından Black Widow.